Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Brawl Stars'ta dikenli kızı kasma videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Rosa'yı kasmaya devam ve bu videoda Rosa'yı 18 rütbe yapacağız arkadaşlar. İnşallah. Şuraya bir saklanacağım arkadaşlar. Çıkana kadar yani umuyorum ki 4 savaşçı gider. Önceki videonun sonunda yine buraya saklanmıştık. Feci bir kişi hatırlıyor olmanız lazım. Aldım Edgar'ı direkt. Çok güzel. 7 savaşçıya düştü arkadaşlar direkt. Çok iyi oldu bu. Mükemmel oldu. Daha gaz çıkmadan 7 savaşçıya düştüm. Şimdi bir 5'e vursa direkt. En iyisi ben kaçayım ya buradan. Arkadaşlar onları da geride bıraktım. Çok güzel ya. Burası benim yerim ya. Alt savaşçıya düşer mi? Düşer mi? Orada da bir Edgar var. Allah'tan buraya gelmedi. Haydi bakayım. Haydi bak gaz geliyor bak. Bak benim asabımı bozma. En baştan eksi güzel inmişti. Hadi bakayım. 6 5. Hadi biri daha ölsün lütfen. Gelme buraya. Gelme. Gelme git, burada kimse yok. Kokumu alma. Kokumu alma. Camilem, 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 Camilem. Bam. Şöyle hemen El Primo, El Primo geber. El Primo, El Primo, El Primo, El Primo, El Primo, El Primo. İşte bu. Öldüremedik ama arkadaşlar ikinci olduk. Bu da bir başarıdır. Ve arkadaşlar birinci, ikinci, üçüncü veya dördüncü olursak so much. 2 dakika olmuş arkadaşlar. Gerçekten mükemmeliz ya. Bu dikenli kız Rosa'yı 20 rütbe yapacağız arkadaşlar inşallah. Ya, tabii ki bu videoda değil ama yani 420 kupa olacak ya. Hani düşünüyorum da gerçekten biz ne yapmışız be? Nasıl bir makine icat etmişiz? Beni gördü, beni gördü, beni gördü, beni gördü, beni gördü, beni. Buraya gelme, buraya gelme, buraya gelme. Aman aman aman. Çok güzel. Meg var, Meg var, Meg var. Meg, Meg, Meg. Mega, Meg, Mega. Korkutma onu ha. Kutuymuş. 9 savaşçı abi. Çok kötü başladı. Hadi bakalım. Demet Akalın. Arabaya bindin. Aldım valla. Dyne'yi de aldım. Hadi bakalım. İşte bu. Rosa 420 kupa ve 18 rütbe. Yazıldı bu tarihe oğlum. Daha neler yazılacak siz biliyorsunuz mu? İşte budur. İşte budur.
Lucas. 3 savaşçı. Lucas onu da al. 2 savaşçı. Ama Edgar'la kalmamız kötü oldu. Herse ben ölürüm. Sıkıntı değil yani. Biz ölürüz Cemilem. Cemilem senin için ölürüz. Ultisi doldurmasın ama. Ultisini doldurmasın ama. Doldurdum. Kaç Edgar'ı kaçırdım arkadaşlar. Arkadaşlar şu an 1 enerjiyle 9 enerjiyle Edgar'ı korkutuyorum. Görüyor musunuz <laughs> abi? Şaka diyorsun ya. Sıkıştı ki oraya, sıkıştı artık. Canım dolması lazım. Uzaktan yaklaştırmazsam alacağım arkadaşlar. Bu sefer de oraya sıkıştın, hadi bakalım. Ama kaçacak yerim kalmadı be abi. Bir arkadaşlar 18 rütbe Rosa. 26 kupayı da kaçtık. Umarım beğenmişsinizdir. Alttan like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.